Arkadaşlar ben hani şu Mortis etkinliği var ya, ee, böyle bir yerde efsanevi star hediyesi veriyor, bir de Mortis başarı veriyor. İlk normalde efsaneviden hiç umudum yok ki karakter çıkmaz diye. Sonra ilk önce bin taşı aldım. Ay taş diyorum ya. Bine, bin, bin parayı aldım işte. Çünkü bende Mortis'in parçacı var. Sonra efsanevi açtım. Efsanevinin içinden Otis çıktı. Abi karakter beklemiyordum ben. Bak abi. ellinci karakterim olabilir bugün. Dün de karakter açtım. Bugün de açtım. Vay maşallah, daha bir şey demiyorum. ellinci karakterim lan bu. elli tane karakterim var lan, elli tane, elli. En alta gidip baktığımızda da zaten burada Hank ve Otis'i görebiliyoruz. Hank ve Otis, Hank Otis, Hank Otis, Hank Otis. Hank Otis, Hank Otis, Hank Otis, Hank Otis, Hank Otis, Hank Otis. Bakalım buradan ne veriyor? Kaç veriyor acaba? Aa, neden bu kadar az veriyorsun dostum? Arkadaşlar ben şimdi şunu çabalıyorum. Nerede o, nerede? Orada güreşçi az kaldı arkadaşlar. <laughs> Aa, harbiden çok az kalmış. Neyse ben kasarım şimdi El Primo. Nerede o? Biraz aşağılardaydı. Şeyin orada. Aha bakın bunu kasıyor. Şifacı takım arkadaşlarına beş yüz bin ya, ya da beş milyon ay ipten fazla iyileştir. Ben bunu ya C Young'la ya da Poco ile yapıyordum. Yapıyordum böyle. Poco ile bayağı kasıyordum. C Young'la da kasıyordum. Şimdi devam edeceğim. Şu efsaneviyi aldım mı? Size gösteririm zaten. Bakın şu efsaneviyi aldım mı? Göstereyim size. iki yüz elli şey veriyor zaten. Kayıt bu. Bu arada arkadaşlar kayıt seviyesi. Kayıt seviyesi. Seviye dördü hala bitiremedim. beşteyim. Bu arada arkadaşlar şu I V şeyi aslında dört, bilmeyenler için söyleyeyim. Bunlar dört. Evet, neden dört? Ve bunlar neden böyle yazılıyor? Çünkü arkadaşlar bunlar Roman rakamları. Roman rakamları normal bir I ile bir sayısını gösterir. iki I ise iki sayısını gösterir. üç I ise üç sayısını gösterir. Ama dört I olmaz asla. Neyse bu Roman rakamlarını da bilmeyenleriniz için sonra söylerim zaten. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Dikkat edin kendinize. Bye. Bye. Uuu, şu karakterler çok iyi. <laughs> ellinci karakter. ellinci karakter. Ups, kaydı açık bırakmışım ben ya. Neyse görüşürüz. Bu arada beni kulüpten attılar.
Şşt, küfür yok dediler bana. Çünkü küfür ediyordum. Adam bana sövdü. Ben de tutamadım kendimi, ben de ona sövdüm. Sonra benim kulüpten attılar da Buzz'ın kademesi niye otuz bir? Neyse ben Buzz şey yaparım. Bu arada Crazy Games'e girdim. Mini Blocks'a girdim. Sunucu açtım. Adam otuz bir çekip gitti lan. Garipti. Neyse arkadaşlar, şimdi ben biraz El Primo kasayım. El Primo. El Primo. El Primo kasayım. Sonra o şifacıyı kasarım işte. Öyle gidelim işte. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Dikkat edin kendinize. Bye bye. Ciao. Görüşürüz.